Ben sarışın. Sen de bana aşıksın. Ben? Sen ne zaman aşık oldun lan? Norveç'te doğdum. Siz sormadan ben söyleyeyim. Yani sarışın olmam için gerekli bütün şartlar bende mevcut. Sallandık mı? Hissettiniz evet. mi? Sallandık. Herkes bana aşık. Yeter ya. Ee? Sarışın olduğum için çok fazla dikkat çekiyorum. Çok fazla bakan oluyor bana. İnsan ruhu özgür ve kanatlanmak ve uçmak istiyor. Ya yani benim ruhum da bir kelebek gibi ve üzerinde lekeler var. Ben nereye gizleyeyim? Kendimi nereye gizleyeyim? Nereye gizleyeyim kendimi? Ben kendimi nereye gizleyeyim? Peki. Sen bana onu bir cevabını ver. Ee, hmm, babanız nerede? Aileniz? <laughs> Malatya. Yine sağlandık. Yani rahatsız oluyorum tabii ki. Bazı insanlar benim şeyimden dolayı daha böyle bu ülkede şu tipe bakar mısın? Avrupa tipi yok mu bu tipte? Misal. Öpeceğim ben amcamın elini öpeceğim bir tane. Ve öpüyorum. Yani amca bu yani. Artık ne bileyim yaşamış bir takım şeyler. Ne görmüş ne geçmiş. Kıpırtılı yani bir kıpırtı gördüm. Bakın bu bir his meselesidir. Ben mesela kendimi hiçbir zaman Kadir gibi hissetmedim. Atkıdan da nefret ederim. Ben de insanların onlara güven duyabilme ihtimallerime, güven duymalarına güven duymak istiyorum. Çok karışık değil mi? Çok. Bence perde arkasından falan konuşalım. Sebep? Rahatsız oluyorum. Sarışın olmak çok zor. Yani kafeste mi yaşayacağım? Belki kimseyi görmeyecek miyim? Kimseyle konuşmayacak mıyım? Ya benim ağzım kimse Ya şif, loğum, my, şi maşivanı fakt. Anlamadım. Domuzu ıstık çalıyor dedim. Bir bir anne baba anne baba nasıl izin verilemez anne baba bizim keşfetmemize yani. Ben çocukken ayrıydılar şimdi beraberler. İşte sıkıntı zaten burada. Ben çocukken beraber şimdi ayrı olmaları lazımdı. Şimdi beraberler ve çok mutlular. Niye benim ben çocukken beraber olunmadı? Değil mi? Bu da bir detay. Şimdi beni öpmek istemiyor musun sen? Eğer... i̇stemiyor musun yani? Hayır. Ay sen geysin. Tamam. Hayır. Tamam sen geysin. Vallahi sarışınım. Peki sen çağırıyor olabiliyor musun erkekleri böyle? Ben çağırıyorum. Evet. Ben istiyorum bunu. Evet. Ben de istiyorum? Rahatsız oluyorum bıktım ya. Safkan bir sarışınım ben. Peki ne zaman başladı bu? Kaç yaşlarında başladı bu? Ya, kendim bildim bildim böyle. Ben kucağı, yani e, kucaklara oturduğumdan beri var bu. Peki ilk ne zaman kucağa durdunuz? Ne şekil olarak? Komple sarışınım ben. Aşksın bana. Yazık. <laughs> Üzülüyorum biliyor musun? Bakar mısın bakışlara filan? Değmen değiştin. <laughs> Gutun abin o zaman size doktor bey görüşmek üzere diyorum. Allah Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Allah Güneş, güneş, güneş benim buraya hassas benim tenim dolayısıyla güneş buranın güneşi benim canımı çok yakıyor. Allah sağ diyorum efendim. Görüşmek üzere. Sağ olun. Dikkat edin kendinize.